04 Yazıları. Susmak. Beraber kaldığı üniversite öğrencileri için neler yapılabileceğini sorduğumda bana, "Ben hizmetinizi görürüm. Gelip bir çay içseniz, bir şeyler konuşsanız" deyince, susmanın anlattıklarını anlatmanın vakti geldi diye düşündüm. Ah şimdi burada olaydı da karşılıklı sussaydık demiş şair. Susarak çok iyi anlaştığı bir dostunun hasretini çekerken. Hazreti Vahşi ancak bir direk arkasından seyredebildiği efendisini seyrederken susuyordu. Efendimiz de zaten bir söz söylerim de kalbini kırarım diye değil de içimden geçene engel olamam diye endişe ederken susmanın gücünü dile getirmişti. İnsan yüzünde şu kadar sayıda mimik kası varmış. Bunların çoğunu aslında konuşurken değil de susarken kullanıyoruz. Annem bana bir şeyler anlatırken yüzümün şekli değişmiş olsa gerek ki ağlama be demişti de o kadar belli oluyor mu demiştim. Evet, yerinde kullanılan bir sözle ülkeler ve kalpler fethedilmiş olabilir belki ama bazen de sözlerimizle ne kalpler kırar ne çamlar deviririz. Kim bilir kaç kez bir çuval inciri berbat etmişizdir, İncir çekirdeğini doldurmayan yerinde kullanmadığımız sözlerimizle. Evet, sohbette insiba vardır. Sahabeyi sahabe yapan o huzurda duyduklarından çok hissettikleridir. Ama bazen nasipsiz insanlar vardır. Konuşmanın da susmanın da tesirsiz kaldığı. Ecdat ne güzel söylemiş. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Yunanistan kampından bizi uğurlayan polis memuru bir taraftan sizi özleyeceğiz diyor ve gülen gülen, gülen gülen diyerek el sallıyor. Belki de anlamazlar diye düşünerek ardından ilave ediyordu. Anladınız siz onu, anladınız siz onu diyerek dudaklarımıza bir tebessüm konduruyor. Belki de kayıtlara geçen tarihin en tatlı imla hatasını yapıyordu. Evet, anladık biz onu ve senin ve güzel ve güler yüzünü. Ve sen onu ve onun mesajını kilometreler ötesinden anladın da çok yakında bulunup da anlamayanlara bedel. Senin hidayeti için dua etmek de bizim boynumuzun borcu olsun.
Yunan polisini de diğer ülkenin memurlarını da kendine hayran bıraktıkları işte bu sessizliğin çığlığıydı. Lisan-ı hal dedikleri hal diliydi. İsveç'teki kampta adab-ı muaşeret, temizlik, görgü kuralları derslerini vermek için diğer Müslüman ülkelerin insanlarını Gülenistlerin kaldığı bölüme getirerek sadece bu insanları izleyin, biz size bir şey anlatmayacağız diyerek bu sessizliğin dilini kullanıyorlardı. Aynı sessizliğin çığlığı kafası çalışanların da aklını karıştırıyordu. Darbe yapmış bu insanlar mıydı? Gardiyanlar hayatlarında ilk defa özür dileyen insanlarla karşılaşıyorlardı. Hakkını helal et de ne demekti ya? Aralarında özel bir şifreleşme dili falan olmasındı. Neme lazım, biz yine tedbiri elden bırakmayalım diye düşündüler. Kapıların kilitlerini tekrar tekrar kontrol ettiler. Evet, susarız biz. Hem susarız hem susarız. Susamak da bir susmaktır aslında. Hele o emrettiyse o susamayı. Üzerine laf söylemek kimin haddine? Nefis hiçbir şeye pes etmez susamaktan maada. Ateşe de atılsa, işkence de görse, ben benim, sen de sensin der ukalaca. 15 saat susayınca susar artık. Dili bir karış dışarıda, hakkı hakka teslim eder. Sen benim merhametli Rabbimsin, ben de senin aciz bir kulunum der. Mecalsizse, mecalsizce lisanı haliyle. Konuşmak ne kadar yerinde olursa olsun altın makamını kazanamaz. Kelimeler sükûtun karşısında kemali edeple dizilirler ve sükûtun tahta çıkış merasimini izlerler. Gizliden gizliye bahşişlerini bekleyerek. Biz bir şeyler söyleyerek senin tahtına geçişine zemin hazırlamak istemiştik sadece. Sürçülisan ettiysek affola tarzında bir şeyler mırıldanırlar. Şimdi anladınız mı benim susması çok anlamlı birine lütfen hizmetinizi ben göreyim, siz onların arasında oturun ve susun derken ne demek istediğimi? Bir başkası çocuklarınıza konuşmayı öğretmek için çabalıyorsunuz. Onlara susmayı öğretin, konuşmayı nasıl olsa öğrenecekler der. Beni görüntülü arar mısın? Karşılıklı susalım.